Merhaba oğlum. <laughs> Merhaba. Aferin sana. Aferin ya. Arkadaşlar bir okula gelmiştim. Okul bahçesinde güzel yavru bir kedi gördüm. Renkler de çok harika. Biraz önce bir okulda daha bir tane daha kedi vardı. O siyah beyazdı. Ona da mama verdim. Onu çekmedim. Ama bu çok güzeldi. Bunu dayanamadım. Suratına bir bakayım mı bir tane? Minnak nasıl güzelliği oğlum. Suratına bir tane bakayım şöyle bir. Bakayım. Bakayım. Evet. <laughs> Çok aç, kıyamam. Hadi. Patilerin falan güzelliğini görüyor musun? Bak. Bereli. Arkası siyah. Arka. Korkma. Korkma, senden zarar gelmez sana. Korkma. Aferin benim oğluma. Oğlum diyorum da oğlan mısın? Kız mısın? Ana ne düştü? Ha. Anahtar. Oğlum bir dakika. Hı? Ama tipin oğlan gibi sanki. Vallahi tam ev alıp bakılacak bir kedi ya. Yemin ederim. Şu renklerin güzelliğine, uyumuna bakar mısın? Kaliko. Dişi misin yoksa? Kalikolar genelde dişi ama kaliko da değil ya. Üç renk mi? İki renk ya. Hı? Tam kaliko da değil bu. Oğlum. Hı? Güzel mi? Hey, beğendin mi? Yüzünü bir görelim ya. Yüzünü göstermiyorsun hiç. Bak bana bir. Bana bir bak yüzünü. Buraya bak. Buraya bak buraya. Bak oğlum. Bak buraya. Buraya bak. Yüzünü bir görelim. Yüzünü görsünler şöyle ya. Heh. Heh, yüzünü bir göster biraz ya. Oğlum. Oğlum. Aferin benim oğluma. Korkma, tamam. Tedirgin oldu herhalde bir şeyler. Ama gerçekten çok güzel bir kedi ya. Sevdiriyor da. Bu arada dün bir tane dükkana kedi geldi arkadaşlar, büyük. Mama verdim seveceğim diye. Biraz vahşiydi. Elimi parçaladı. Şöyle bakın göstereyim. <laughs> Gözüküyorsa. Bayağı bir yardı ya. 3-4 tane yerinden ısırdı. Şişti şu an burası. Ama ben yine kedileri sevmekten vazgeçmiyorum. Onlar benim için bir hayat ya. Gerçekten hayat. Oo, oo. Yabancı kedilerin de sağına soluna ilk sefer ellemeyeceksin. Bak karnına elleyebiliyorum. Şey yapmıyor. Evet. Aferin, korkma. Korkmayın, hadi bakalım. Hadi ben gidiyorum. Zil çaldı. Şimdi öğrenciler çıkınca rahatsız olma, tamam mı? Buradayım. Oğlum bitiremedim mi daha? Heh, doydun mu? Doydun mu? Evet, teşekkür mü ediyorsun? Aferin sana.
Gel bakalım. Evet. Oh. Teşekkürler.
Sayın öğretmenlerimiz, ders saati.
Yerim.
İyi dersler.
Yerim seni yerim. Yemedin mi bunları? Doydun mu artık? Şunları ye oğlum. Gel. Doydun mu? Kediler de böyle yarım yarım bırakıyorlar mamaları ve yarım bıraktıkları mamaları bir daha dönüp yemiyorlar. Ağzından çıktığı için herhalde. Hı? Bol buldum mamayı. Telef etme ye. Tamam mı? Heh, sonra acıkırsın. Nasıl miyav diye teşekkür ediyor. Yerim senin canını. Hadi dikkat et kendine. Hoşça kal.